Değişik makarna seviyorsanız bu tarif tam size göre olabilir. İki orta boy soğanı küçük yemeklik doğruyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Orta ateşte küçük yemeklik doğramış olduğum soğanları iyice kavuruyorum. Bir tane küçük kapya biberi yemeklik doğruyorum. Kapya biberin yanında iki diş sarımsak doğruyorum. Kapya biber ve sarımsakları da ekliyorum. Ocağı tamamen kısık ayara alıyorum. Hemen ardından taze fasulyeyi doğramaya geçiyorum. Burada yirmi adet kadar taze fasulye var. Dün konserve taze fasulye yapmıştım. Dondurucuya nasıl atılır? Fasulye saklamanın iki yöntemini YouTube kanalımda ve e, bu sayfamızda çekip göstermiştim. Sayfamızdan, e, gerideki videolardan da bakabilirsiniz. Gerçekten iki fasulye kışlık hazırlama yöntemi de çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Bu tarifim için genelde yaptığım bir tarif olduğu için biraz fasulye sakladım ve bu tarifimi sizlerle de paylaşmak istedim. yirmi adet kadar fasulyeyi ince ince doğruyorum. Kapya biberleri çok fazla kavurmuyorum. Çok yumuşatmadan. Taze fasulyeler de sert olduğu için birlikte yumuşarlar. Taze fasulyeler iyice yumuşayıncaya dek kavuruyorum. Kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde kavrulsunlar. Fasulyeler kavrulurken iki büyük domatesi kabuklarını soyup küçük doğruyorum. Hemen bakıyorum, iyice yumuşamışsa domatesleri de ekliyorum. Domatesler de güzelce yumuşayacaklar çünkü. Domatesler de güzelce yumuşayıp suyunu salıncaya dek kapağı kapalı bir şekilde kavurmaya devam ediyorum. Birkaç dakika sonra kapağını açıp kontrol ediyorum iyice yumuşamışlar mı diye. Çünkü fasulyeleri katır katır ağza gelmemesi için iyice yumuşaması gerekir. Şöyle bir bakıyorum, çok zor parçalanıyor. Birkaç dakika daha lazım. Bu arada ben bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı tatlı toz biber kullanıyorum. Acı da kullanabilirsiniz. Kırmızı biber de rengini ve aromasını kavrulurken şöyle versin. Karıştırdım. iki dakika daha iyice yumuşamaya bırakıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte devam ediyorum.
Kapağını açıyorum, kontrol ediyorum. Güzelce yumuşadılar. Şimdi salça ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu salçayı ekliyorum ve iyice kavuruyorum. Salça da güzelce kavrulduktan sonra bir paket kalem makarnayı boşaltıyorum. İstediğiniz her türlü makarnayı kullanabilirsiniz. Hiç haşlayıp süzmek yok. Gayet kolay bir şekilde makarnamız hazır olacak. Burada bir litre suyum var. bir litre su şöyle e, klasik su bardaklarıyla beş bardağa denk geliyor. Şu anda burada beş klasik su bardağı su var. Şimdi bir litre suyu ekliyorum tencereye. Üzerine bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz ekliyorum. Daha sonra karıştırıyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Gerçekten haşlayıp süzmeden bu şekilde makarna yaptığınızda daha lezzetli olduğunu fark edeceksiniz. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok güzel pişiyor. Asla çiğ kalmıyor. İlk önce orta ateşte açtım. Güzelce bir fokurdadı. Daha sonra hafifçe kısıp kendi halinde pişmeye bırakıyorum. Suyunu çekmiş mi diye kontrol ediyorum. Bir kere şöyle karıştıracağım. Alt üst edeceğim ki altı da üstü de hepsi eşit miktarda pişsinler. Tam olarak suyunu çekmemiş ama e, suya ihtiyacı var. Bazı makarnaların markasına göre su ihtiyacı bir bardak daha ek, e, fazlalaşabiliyor. Şimdi beş klasik su bardağı, yani bir litre su kullanmıştım. Şimdi bir bardak daha sıcak su ekliyorum. Tekrar kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. iki dakika sonra tekrar bakıyorum. Bu esnada suyunu tamamen çekmiş. Bu esnada tadına, tuzuna bakarak biraz daha ilave yapabilirsiniz. Şimdi altını hemen kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. iki dakika şöyle bir demlensin. Daha sonra servise hazır. Bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten taze fasulyeli makarna o kadar lezzetli oluyor ki. Yani görüntüsünden bile, bile belli. Çok güzel oluyor gerçekten. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. altı su bardağı su da tam denk geliyor.
Hafif nemli, bol sebzeli, çok lezzetli bir makarna tarifi. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.